Her şeyi ayarladım şu an. Çok iyi şu an. Biraz daha FPS drop var bende. Bir de pikseli şey. Ama sorun yok yani. Böyle de çok iyi. Öyle bir sorun yok yani. FPS drop derken biraz daha FPS düşüşü yaşıyorum yani. Her şeyi ayarladım. Tamam, yayın hazır. Kapa onu amına koyayım.
Hı?
Kapa onu, her şey hazır.
Ne yapayım?
Buz çekek.
Al bir tane bulana da.
2 vs 2 çekek ya.
Tamam. Bulana kadar izlerim ben.
Oğlum buz almayacağım işte. 2 ve 2 çekeceğiz. Anlamıyor musun? Yanıma gel de yayındayken şey olsun. Girit de ekle beni.
İki buz mu oldu?
Hayır, bir buz olacağız. Amını siktim mesela.
Bir dakika.
Lan tek açık alan atan oraya. Alayım mı setini?
Ne alaka?
Açık alan atan oraya lan tek.
Sen emin misin Girit'te olduğuna?
Girit'teyim.
Hayır, Girit'te olduğu, Cream Girit'te olduğunu yarram havası.
Hayır, açık alan atan yazıyor. Ne alaka oğlum?
Oğlum diyorum ki buz çekme claim'i Girit'te olduğuna emin misin?
Evet oğlum. Lan ciddi misin? O patladı falan mı acaba? Ne oldu lan?
Ha ben sana devretmiştim Zeus size. Bak be amına koyayım.
Kime?
Bir claim yazsana bir sen bir.
Bu mu?
Onlar nerenin claim'i?
Senin ben amını sikeyim. Niye devrettin bana?
Orospu evladı devret demişsindir. Mal mısın ama?
Yo, devret demedim lan, setom yok. Senin ben amını doğru lan, seni claim'e ekleyeyim amına koyayım da.
İşte beyni yetmiyor ya.
Senin annen yetmiyor. Annenin kara amcayı. Brrrr.
Annenin amını <laughs> yeri o.
İki kişi izliyordu, bir kişiye düştü.
Orospu'nun.
<laughs>
Ver bütün yetkileri claim'e erişim de ver yoksa ışınlanamıyorum. Yoksa anneni sikemiyorum. At tife.
Böyle küfür edersen insanlar izlemez. Norax gibi olmamız lazım terbiyeli.
Evet ben orası çocuğum. Ne like'sın ben.
Böyle küfür.
50 kişi var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Lan hadi sikeyim düştüm. Dir bir bir yapsana Fener'e.
Ah.
Aferin çırak. Papatyaları verdim sana tatlım. Papatyaları verdim sana tatlım. Sevim tekim ben güncen. <laughs> Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan bu un çeker. Kızlar bana TikTok çeker. Bebeğim gel yanıma kapatayım şurayı.
Kızlar, kızlar yarram yalar.
Bebeğim gel buraya kapatacağım bak. Anlamıyor musun? Yarram. Gel buraya. Gel kapatayım buraya gel.
<clears throat>
<laughs>
Annenin am.
Taklacı aldım. YouTube videosu. Brr dın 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 TikTok videosu.
Yapma oğlum. Çekmeyeceğim bozunuz ya.
O zaman öldürüyorum.
Kalsana oğlum bak duramıyorsun orospunun oğlu. Zaten duramıyor tamam.
<laughs>
<laughs> Orası sal bak. Oyunun sesini kapattım arkada müzik şey izliyorum.
Öldürüyorum o zaman seni. Hadi buradan kurtul 10.000 lira amına koyayım. Kurtul buradan 10.000 lira amına koyayım. Yayın senin sayende eğlenceli geçiyor Levas'ta <laughs> teşekkür ederiz. <laughs> Annen sayesinde orospuluk var yayında. Dava annene teşekkür ederiz. Annen gerçekten çok değerli bir kadın bizim için. Gerçekten yaptığı büyük şeyler var. Ülke için de gerçekten yaptığı büyük şeyler var. Parayla tabii ki de. Parasız yapmıyor. <laughs> Ay Leva, Leva adamların parasını at orospu çocuğu. Adam reklam yapmış. Yazmış ki Levastor babamdır. Stiles anamdır. Yazmış orospu çocuğu.
Hani
<laughs> Oyuna döndü orospu çocuğu öyle deyince.
ama babaların çünkü ya.
<laughs>
<laughs> Birisi seni adımı almış ya bakmayayım yani.
Gel.
Babasıyım yani. Bir baba olarak oğlumu savunmam lazım.
Ay. Oy arkana buz attım.
Seni elle teke atacağım. İnanmıyor musun? İnanmıyor musun? İcadımı mı istiyorsunuz? Alamazsınız. Bunu Amerika'ya vermeyeceğim. Amerika icadımı mı istiyorsunuz? Alamazsınız. Doğru Stiles'in annesi.
Hadi çık orospu çocuğu.
Ya ben ses kapattım ya.
<laughs> Tamam gel gel hadi saldım. <laughs> Nasıl çıkacaksın? Arabadan atladı ama patladı. Arabadan atladı ama patladı. Saldım saldım çık orospu çocuğu.
Bu ağ buradan nasıl alınır? Evet, buz yukarı kaçtığında bir tane daha buz atıp stekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu taktiği öğrettiğim için bana gerçekten teşekkür etmeniz lazım arkadaşlar. Teşekkür edin. Lava'nın annesine selamlar olsun. Selamlar olsun. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağların çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Şimdi annesi hala benimle uğraşıyoruz.
<laughs>
Oo, eli tek aldım.
Ya ananı öldürürüm. Çık çıkart.
Eli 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 eli.
<laughs> Salak orospu çocuğu gene teke girdi. Tamam hadi sal.
Ya ben arkada film izleyeyim. Arkada film izleyeyim ya.
Gel gel. Ya sal ananı sikeyim, nereye koydum orası çocuğu seni.
Filmimi izleyeyim.
<laughs> Oy oy olta yaptım.
Olta yaptım. Aa, ben arkada filmimi izleyeyim. Filmimi izleyeceğim.
<laughs> Arkada annenin pornosunu izliyor orospu çocuğu.
Porno.
<laughs> Arkada annesinin pornosunu izliyor.
Yanlış bir fırsat. Yanlış bir şey yaptın. Ağları bana verdin.
<laughs>
Aa. Oy! <chuckles> Oy teke bak. <laughs> <chuckles> Teke bak tek. <chuckles> Abi, ne? Abi 3 blok vurdum. Hile miyim yoksa? Bu nasıl mümkün olabilir? Ahmet hile mi yoksa?
Ametist değil.
<chuckles> Ya ben arkada filmimi izleyeceğim ya.
<laughs> Hadi çık hadi hadi.
Film izleyeyim.
<laughs> Arkada annesinin pornosunu izliyor. Türbanlı sekso.
Film izleyeceğim.
Türbanlı seks. Buz çekilir. Mayındayım.
Film izleyeceğim ya.
3 2x2 D1 R1 2 vs 2.
<chuckles> Ne yapıyorsun?
Annen ne yapıyorsa onu yapıyorsun. Gel. Brothers diye bir eleman ne yazmış biliyor musun? R4 ile gelirim. Bana ne amına koyayım, geliyorsan gel.
Yani bir tane adam izliyordu. Senin yüzünden izlemiyor. Orospu şey niye film izledin? Bak dinle beni orospu şey dinle. Ananı sikerim seni. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Lava.
Ha. Ha, setsiz adama gidiyorum amına koyayım ya. Hiçbirinize demiyorsunuz hani set nerede demiyorsunuz amına koyayım.